Vallahi. Böyle bir çiftimiz var biliyorsunuz. Gene Feyza'nın meşhur ettiği. Özlem Öz ve Tayyar Öz çiftine dair gerçek diye bir şey paylaştı. Umre çekilişi yapmışlar. Ya siz kimsiniz umre çekilişi yapıyorsunuz? Diyanet'in işi o. İnsanlar yıllardır bekliyorlar. Bir sürü mütedeyyin, mümin insan, inançlı insan senelerdir hayat son bulmadan önce, vefat etmeden önce Umre'ye gidebilir miyiz, Kabe'ye gidebilir miyiz, hacca gidebilir miyiz diye kurallara giriyorlar, paralar ödüyorlar, senelerce bekliyorlar. Ben anlamadım yani. Neyse, umre çekilişi yapmışlar. Buna inanan da bir enteresan zaten. Tayyargil Paris'e gönderecekleri kişiye 15.000 ödemiş. Kişi fake gibi değildi, almış parasını. Doğruyu söylemek boynumun borcu. Şimdi o ümre çekilişini kim kazandı onu bulacağız. Sadece ümre çekilişi değil, Paris'e gönderecekleri çekiliş de yapmışlar. Umre'ye kimi gönderdiniz Tayyargiller? Devam edelim. Bulmuş mu Feyyaz? Bulmuştur. En dandik otelde kalsa insanlar orada yiyip içecek. Tamam, evet, devam. Paris'e gideni bulmuş zaten. Ümre çekilişini kazanan kadın hamile olduğu için ve tek kişi karşılandığı için gitmek istememiş. Kaç para göndermişler biliyor musunuz? Dekontu gördüm, 10.000 TL. Hayda. 10.000 TL mi göndermiş bu hamile hanımefendi ümre çekilişini kazanmak için? Daha doğrusu çekilişe katılmak için. Aha, dekontlar falan var aşağıda. Peki, evet, devam edelim. Neyse. <laughs> Feyza'nın da yani. Ulan Tayyargil diye yazılır mı Feyza? Biz de burada okumak zorunda kalıyoruz. Tayyargil sayenizde Ümre'ye nasıl gidilir diye bakıyorum. İlgimi de çekti. Vesile olursanız ben de size göndereyim. Allah rızası için 10.000. Bir kişilik umre parası ne kadar? 2023. Allah Allah. Evet, devam edelim. Fake mi bunlar? Yani 10.000'le mi göndereceklermiş insanları Ümre'ye? Neyse, yani sizin anladığınız her türlü dolandırıcılık, film fırıldak hepsi varmış. Şimdi bugün bir iddia daha ortaya atıldı. O da şu. Güzellik salonu açmak çok kolaymış. Rüşvet vererek birilerinin lisans belgesini kiralayabiliyormuşsun. Buyurun. Parayı veren usta olup güzellik merkezi açabiliyor. Demek ki biz de Flying Cat Stüdyosu değil Efe'cim. Yeni işimizi açıklıyorum bugünkü yeni girişimcilik projemiz. Flying Cats Güzellik Salonu. Ne yapıyoruz? Hiçbir şey.